Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumuz FC5 kasa kodlu son nesil Honda Civic modelinin en ucuz versiyonu olan 1.6 litre Dream paketli model. Dream paket Honda Civic gördüğünüz gibi standart farlara ve krom ön ızgaraya sahip. Bildiğiniz gibi makyajla beraber bu ızgara yüksek olan modellerde siyah rengi bürünmüştü ama Dream pakette hala krom rengini koruyor. Arka tasarıma geçtiğimizde üst modellerden ayırt etmenin pek mümkün olmadığı araç burada jantlarıyla üst modellerden farkını ortaya koyuyor. 1.6 Dream modelinin teknik özelliklerine baktığımızda 125 beygirlik gücü 6500 devirde veren atmosferik bir makine olduğunu görüyoruz ki 152 Nm torkunu da yüksek bir devir değeri olan 4300 devirde veriyor. 6 ileri düz şanzımanıyla 0'dan 100 km'ye 10.6 saniyede ulaşan araç 205 kilometrelik bir son hıza sahip ve yakıt deposu da 46 litre ki yine en önemli noktalardan biri bagaj hacmi de 519 litre. 16 inçlik çelik jantlara sahip aracımız üst modellerdeki gibi alüminyum değil, burada sadece çelik jant ve kapakları kullanıyor ama kapağı da oldukça şık. İşte Civic'in en önemli noktalarından bir tanesi tam bağımsız arka süspansiyonu. Çok kollu arka süspansiyon Avrupalı üreticilerin vazgeçtiği ama Toyota ve Honda'nın üzerinde durduğu bir sistem olarak karşımızda ve en uygun fiyatlı modelde de bu tasarımı, bu süspansiyon tipini görüyoruz. Dream paketli aracımızın iç mekanına geçtiğimizde direksiyonun sağında bir düğme grubu olmadığını, ekranın ufak olduğunu görebilirsiniz. Ama orta konsolda gördüğünüz gibi manuel bir el freni yok. Yine elektrikli el freni de baz donanımla beraber geliyor. Baz donanımla beraber öne çıkan donanımlar otomatik klima, elektronik park freni, 5 inçlik multimedya ekranı ve perde ve yastıklarının da dahil olduğu güvenlik paketi. Direksiyonda herhangi bir deri malzeme kullanımı yok ve sol tarafta da teyip kumandalarını görürken sağ tarafta cruise kontrolün olmadığını görüyoruz. Burada orta konsol tasarımı da donanımlı olan kardeşlerine benzer seviyede ve genel olarak kaliteye baktığımızda sınıf seviyesinin ortalamasında olduğunu söyleyebiliriz. Daha kaliteli örnekler olduğunu söylemem lazım. İç mekana geçtiğimizde yeterli genişliği sunan araç baldır desteği konusunda biraz zayıf kalıyor. Bunun da altını çizmek lazım, özellikle uzun boylu sürücüler için. Genel tasarıma baktığımızda oldukça şık olan Honda Civic donanımsal olarak biraz zayıf bir yapıya sahip. Dream paketi çoğu beklentiyi karşılamayacak, sadece temel donanım beklentisini karşılayacak seviyede bir araç olmuş. Orta konsol bölgesine geçtiğimizde herhangi bir krom kaplama detayı göremiyoruz. Sadece teyipte burada 5 inçlik dokunmatik teyipte görüyoruz bunu ki fonksiyon olarak oldukça zayıf ama otomatik klimanın olması bu donanım için oldukça avantajlı.
Arka tarafa geçtiğimizde de siyah rengin bolca kullanıldığını, renk detaylarının bu araçta kullanılmadığını görüyoruz. Alan hacim olarak oldukça yeterli. Gördüğünüz gibi C segmenti bir sedandan bekleyeceğiniz baş ve diz mesafesini sunuyor diyebiliriz. Burada tabii ki uzun boylular, benim boyum 1.88 limitte oturacaktır. Bunu da altını çizmek lazım. Evet, bugünkü konumuz Civic'in en boş paketi 1.6 Dream'di. Bu araçla ilgili sizin yorumlarınız neler? Liste fiyatları sürekli değişken, o yüzden kapakta güncel liste fiyatlarını görebilirsiniz. Sizin de bu fiyatın karşılığında bu aracın ederi konusundaki yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.